Sevgili öğrenciler, hepinize merhabalar. Ben Vali Tevfik Başakar Ortaokulu'ndan İngilizce öğretmeni Mustafa Maden. Bu zorlu salgın sürecinde özellikle İngilizce branşında neler yapılabileceğine dair e, bilgilendirme amacıyla bu videoyu sizlerle paylaşmak istedim. Ben e, klasik yöntemlerden olan işte sınavlar online olsun, yüz yüze olsun, e, dersler online olsun, yüz yüze olsun, bunlara etkin katılım katılım sağlama, planlı programlı çalışma, e, sınavı kazanmada kararlı olma ya da e, kendi yeteneklerinin, kendi seviyenin farkında olma gibi e, klasik rutin gereklilikler dışında İngilizce'de e, ne yapabileceğimizle alakalı e, kendimce iki başlık belirledim. Bunlardan birincisi kelime öğrenmede geleneksel yöntemlerin dışına çıkılması şeklindedir. Biz bazen biliyoruz ki bir kelimeyi öğrenmek için üç defa deftere yazma, beş defa deftere yazma gibi tekrarlar yaparak bunları e, öğrenebileceğimizi düşünüyoruz. Ama esasında biz bunları öğrenmeyip sadece e, ezberle, ezberliyoruz ve bu ezberlemeler de maalesef uzun süreli olmuyor. Kısa süreli, kısa süre sonra bunları tekrardan unuttuğumuzun farkına varıyoruz. Bu yöntem yerine değerli arkadaşlar e, neler yapabilirsiniz? Örneğin bolca kitap okuyabilirsiniz. Tabii ki yabancı dil kitaplarından bahsediyorum. Kendi seviyenize uygun kitaplar okuyabilirsiniz. Kelime öğrenmede kitap okuma çok etkili bir yöntemdir. Ya da sınav odaklı yapacak kelime öğrenmek istiyorsanız da öğrenmek istediğiniz konunun kelimeleriyle alakalı ünite testlerini bolca tekstler içerisinde, metinler içerisinde karşılaşırsanız eğer yine fark edeceksiniz ki e, bu kelimeleri daha kalıcı şekilde öğren, öğrenmişsiniz. Bazen e, bir metni okurken e, bilmediğinizi düşündüğünüz bir kelimeyle karşılaştığınızda o metnin bütününden o kelimenin anlamını sözlüğe bile bakmadan çıkarabildiğinizin farkına varacaksınız. Bu kelime öğrenmede benim size tavsiye edebileceğim birinci yöntemdi gençler. Bir diğer yöntem ise zaten iyi olduğunuz konularda çok fazla zaman kaybetmek yerine daha kötü olduğunuz, eksikliğinizin olduğunu düşündüğünüz konulara odaklanmanız yönünde olacaktır. Örneğin Friendship ünitesini bitirmişiz. Birinci ünite olan Friendship ünitesini bitirmişiz. Üçüncü ünitedeki In the Kitchen ünitesindeyiz şu anda. Siz Friendship'te çok iyi seviyedesiniz. Onun kelimelerini kavramışsınız. Onunla alakalı soruları çözebiliyorsunuz. Hali hazırda yüksek netler yapabiliyorsunuz. Ama In the Kitchen ünitesindeki konularla alakalı eksikliğinizin olduğu bariz. E bu durumda sırf motivasyonunuz iyi olsun diye çok soru çözdüğünüzde biliyoruz ki biz motivasyonunuz fazla oluyor. Sırf e, bundan iyi netler çıkarıyorsunuz diye sürekli o üniteden testler çözmenin sizi sadece zaman kaybı e, getireceğinin farkında olmanız gerekir. Bunun yerine daha fazla eksikliğinizin olduğu, daha çok hata yaptığınız konular üzerinde testler çözmeniz, daha fazla testler çözmeniz sizin için daha faydalı olacaktır. Bu şekilde ortalamanızın da zamanla daha da yüksek olduğunu göreceksiniz.
Bunun haricinde bir, bir diğer yöntem ise materyal seçimi konusunda olacak arkadaşlar. Materyal seçimi konusunda biz biliyoruz ki bazı öğrencilerimiz sözel olarak anlatılan konuyu daha iyi kavrar. Bir başka öğrencimiz e, okuduğu, gördüğü şeyi daha rahat anlar. Bir diğer öğrenci ise bireysel farklılıklardan kaynaklı olarak görsel, işitsel materyaller vasıtasıyla e, konuları daha iyi kavrar. Siz de kendi öğrenme yönteminizi kendiniz belirleyerek, çünkü sizi sizden daha iyi tanıyacak kimse yoktur. Biz nacizane öğretmenler ya da aileler olarak tabii ki e, size fikirlerimizi söyleriz ama siz en iyi öğrenme yöntemini kendiniz, kendinize uygun öğrenme yöntemini kendiniz bilirsiniz arkadaşlar. Bu yüzden de kendi öğrenme yönteminize uygun bir çalışma yöntemi seç, e, belirleyip ona göre e, hareket etmeniz gerekmektedir. E, benim İngilizce ile alakalı şu an e, size aktarabileceğim hususlar bunlardır. E, bu zorlu süreçte hepinize e, gidilen yolda başarılar diliyorum. Azmederseniz, çalışırsanız, çaba gösterirseniz ben başaracağınıza inanıyorum. Hepinize tekrardan başarılar diliyorum.